Çıkarın beni buradan. Çıkarın. Size beni buradan çıkarın diyorum. Çıkarın.
Sus sus, yoksa seni döveceğiz ha.
Vallahi ya yeter.
Ben çıkarın o zaman. Haksız yere tutuyorsunuz. Of of.
Hulusi yürü gidelim.
Vallahi gidelim ya. Bununla uğraşılmaz.
Durun, gitmeyin. Yalnız başıma burada bırakmayın. Of, çizgi romanlarım da bitti. Yazacak hiçbir şey mi kalmadı? Of, bu arada tuvaletimin üst bozuldu. Artık düğmesi bozuldu. Burada çok pis kokuyor burası. Ben böyle yaşamaya alışık değilim. Of, bakayım posta kutuma. Aa, bugün benim bu kutuma bir şey koyuyorlardı. Bir bakayım. Normalde beni seven hiç kimse yok. Allah Allah. Neden? Neden böyle birisi bana bir şey yollar ki? Neyse dur bakalım ne yazmış? Sana birkaç hediyem var. Samancı. Aa, Samancı bana hediye mi yollamış? Allah Allah, bakayım. Neymiş bunlar? Aa, bu ne? Bir dakika bu. Ah, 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 bir dakika. Sen ben misin? Hayır sen konuşamıyor musun? Aa, bir dakika. Samancı sanırım büyüyle benim kopyamı yaratmış. Ne yapmak istediğini anladım. Evet. Bununla şuraya bir tane çalışma masasını kur. Evet. Şöyle çubuk yap. Evet. Tamamdır. Anladım. Şöyle işte tamamdır. Başka bir şey kaldı mı? Bir de üstelik. Evet, bir şey olursa diye de kılıç. Tamamdır. Yeterli oldu. Şimdi havada aydınlanmaya başladı. Şimdi şuradan gizlice şunu kıralım ilk önce. Kır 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 kır. Arkadaşlar sakın benim buradan böyle kaçtığımı söylemeyin, tamam mı? Hemen çıkalım. Şöyle. Şuradan. Nereden çıkabiliriz? Ha, Allah, burası neymiş böyle? Neyse şunu da koy. Tamamdır, benim burada demek ki böyle bir geçidimiz varmış. Vay be. Şurayı da kır. Bakalım. Oo, sessiz olalım da kimse görmeden kaçalım. Yürü yürü yürü. Caminin içine gireyim. Caminin içinden çıkayım. Evet evet. Hatta şöyle. Evime bir varayım artık ya. Zengin olarak oh be, güzel evime gideyim. Şurayı kır. Şöyle yapalım. Öyle. Bunu da koyalım altımıza. Olmuyor mu? Şöyle yaparız biz de. Tamamdır, şurayı da kır. Şöyle. Heh, yerine koy. Tamamdır. Oh be. Oh be. Sonunda.
İşte bu, polisleri atlatarak kaçtık. Samancı neden bana yardım etti ki? Arkadaşlar sakın Samancı'nın yardım ettiğini de söylemeyin kimseye. Yoksa onu da hapse atarlar. Ona güzel bir ödül vermenin vakti geldi bence. Pis zengin. Ne zengin ya, pis fakir. Ondan intikamımı alacağım. Of, birazcık güzel kuş tüyü yatağımla bir yatayım. Üstümü bir değiştireyim, şunları çıkarayım. Of neyse, çıkar şunları. Çıkar şunu da.
<laughs> Günaydın, günaydın aşkım.
Günaydın, günaydın.
Arkadaşlar sizlere de günaydın. Hepiniz hoş geldiniz videoya dostlarım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Sakın dışarıya çıkmayın, tamam mı arkadaşlar? Sakın dışarıya çıkmayın örümcek ailesi. Evet dostlarım. Şimdi bugün evet bugün birazcık üzgünüm. Niye biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün çünkü polislik mesleğini bırakacağım. Güzel yönettim ama artık bıraktım ama bunları anı olarak bende durmasına izin verdiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polis şapkasıyla polis yeleği bende kaldı arkadaşlar anı olarak ama birazcık üzgünüm. Neyse arkadaşlar, ben böyle meslekleri denemek istiyorum. Yorumlara yazar mısınız? Başka ne mesleği deneyeyim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ha bir de dostlarım şu an hemen hemen size küçük ufak ufak küçük bir ricam var. Hemen alt taraftaki beğeni butonuna basın arkadaşlar. Haydi bakalım, bir basın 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 beğeni tuşuna. Şimdi bastınız mı? Basanların inşallah arkadaşlar ailesine bu koronavirüs belası bulaşmaz arkadaşlar ve İnşallah arkadaşlar Türkiye'mizden bir an önce gider. Amin yorumlarını yazmayı unutmayın arkadaşlar. Amin yazın bakalım. Bugün arkadaşlar şey yapacağız. Silah, evet artık para kazanmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben de bu silah satıcılığı güzel para getiriyormuş ve arkadaşlar biliyorsunuz ki biz komiser Vahit'e kızdığımız zaman bakın burada biz bir adet silah ne denir ona? Huni sistemi yapmıştık arkadaşlar. Buradaki polis karakolundaki silahların bir kısmını bakın buraya getiriyorduk. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, aldıkça yerine yenileri geliyor. Çünkü burada büyük bir silah deposu var arkadaşlar. Biz de bu silahları ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları arkadaşlar güzel bir fiyattan satacağız arkadaşlar. Ve zaten bu bizim belediye ile konuştum arkadaşlar. Şuradaki yerimizi açamıyoruz. Çünkü biz buraya farklı bir mağaza açtığımız için, başka bir dükkan açtığımız için kabul etmiyorlar arkadaşlar. Biz de şuradan ya oha arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Şu güzelmiş, bayağı güzelmiş bu dükkan ya. Acaba ne kadar ki? Arkadaşlar bayağı güzel, hem de güzel yani, bakar mısınız? Daha fazla dikkat çekiyor ve mesela arkadaşlar daha kaliteli gözüküyor. Bakalım ne kadara satılıyormuş. Oha! 10.000 elmas kira ne demek ya? Yuh! Peki bu ne kadarmış? Bu eski olan bir elmas.
Arkadaşlar of, istemeye istemeye sanırım bunu seçeceğiz. Ama inşallah silahlarımızı sattığımız zaman arkadaşlar burayı başka biri kiralamazsa, ki zaten kiralamaz arkadaşlar. Ya zaten düşündüğüm kişi hapishanede olduğu için mutluyum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki polis olduğum zaman zengini gittim hapse attırdım arkadaşlar. Şimdi ben bir elmas nereden bulabilirim? Bir elmas nereden bulabilirim ki? Durun bakalım. Örümcek kızda var mıydı ki? Arkadaşlar bir kontrol edelim. Örümcek kız, sende bir elmas var mı?
Var aşkım, ne oldu da?
Lazım ya örümcek kız, verir misin bana?
Peki al bakalım.
Heh, ver. Aa arkadaşlar bir de hemen şey yapalım. Enes'i de yanımıza çağıralım. Koşun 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 koşun. Arkadaşlar nerede Enes? Burada değil. Heh, burada Enes, hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz birader?
Nereye mi? Bugün silah dükkanı açacağım. Silah dükkanı. Hadi gel. Çabuk takip et beni. Bakalım acaba kimle bunu kime vereceğim? Bir dakika Samancı'ya sorayım. Samancı şuradaki dükkanların kirasını sen mi alıyorsun?
Aynen ben alıyorum.
Buyur o zaman.
Sen bu kadar değil ki. İş yeri açmak için sana bir belge vermem gerekiyor.
Ha, o zaman ver.
Bedava değilse fakir ve senin alabileceğini hiç sanmıyorum.
Ha, peki ne kadarmış? Ben belki alırım. Ne biliyorsun benim paramın olmadığını?
Dostum 3 gündür aynı ekmeği yiyorsun.
Ya orayı niye karıştırıyorsun?
Peki peki söylüyorum hadi bakalım. 764 diamond.
Oha! O neymiş ya? Toprak olan değil mi?
Evet evet toprak olan.
Ya yuh ya. Hepiniz kazıkçısınız ya.
Vallahi alırsan böyle.
Ya ne yapacağım peki? Arkadaşlar bana yardım edebilir misiniz bir? Çünkü şu dükkanda silah satıp fena para kazanabiliriz ya. Peki Örümcek ailesi şu an video like atsa, bir günlüğüne kiralasa, sonra ben de oradan sattığım paraları sana versem olur mu?
Olur olur ama hemen atmaları gerekiyor.
Peki arkadaşlar sizden ufak ricam var. Hadi bakalım bana yardım edin ve şuradaki kötü dükkanı almama yardım edin arkadaşlar. Şu iyi dükkan, iyi dükkanın ne kadar mesela elmaslı dükkan ki?
O 32 rubi.
Oha, Ruby daha kötüymüş. Peki ben şu toprak dükkanı alayım. Peki arkadaşlar hemen alt taraftaki beğeni butonuna basıp hemen basın bakalım, basın basın. Bastınız mı? Bak bakalım Samancı, istediğin like sayısına ulaşılmış mı?
Birazcık daha var. Birazcık daha.
Arkadaşlar tam ekrandan çıkmayanlar hemen alt taraftaki beğeni butonuna bassın bakalım. Ve dostlarım bu silahları satalım ya. Oo, bir de bana eşya çerçevesi verecek misin?
Tabi tabi al.
Oo, teşekkürler. Bakalım şimdi oldu mu?
Oldu oldu.
Tamam hadi bakalım. Atmayanlar da atsın ha. Tamam arkadaşlar hemen gidelim ve dükkanımızı açalım ve arkadaşlar silah dükkanımızdan deli gibi para kazanmaya başlayalım. Hemen arkadaşlar şöyle Şuralara koyalım. Şunu buraya koyalım. Of of, şuraya bakın arkadaşlar. Şöyle bunu da buraya koyalım. Sandıklarımız aslında şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bir tane sandığı biz buraya koyalım. Sonra nasıl yapabiliriz? Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen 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 göstereceğim size bir an önce. Bu huni sisteminin oraya gidelim arkadaşlar. Silahlarımızı aldığımız yere gidelim. Bakın caminin orada arkadaşlar. Hemen bakın az kaldı yolumuz. Geldik. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya bunu koyuyoruz. Ve buradaki hepsini alıyoruz arkadaşlar. Şöyle envanterimize bu silahları şöyle alalım. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunları böyle buraya koyuyoruz. Şöyle koy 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 koy. Arkadaşlar şimdi ben bu sandığı taşıyacağım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi bunları da envanterimize koyuyoruz. Ve bir tane boşluk bırakacağız arkadaşlar envanterimizde. Bakın yine dolmuş gördüğünüz gibi. Şöyle alalım. Bakın yeni silahlar da gelmiş. Gördüğünüz gibi yeni silahlar da var. Yeni silahları alalım bence. Şöyle tamam. Şimdi bir tane boşluk bırakıyoruz. Tamam arkadaşlar şimdi bunu böyle taşıyoruz. Hop. Bir dakika. Şöyle yapalım. Heh. Hadi bakalım yürü Hasan. Yürü Hasan diyorum ya. Hasan'ı da görmüyoruz ha. Enes gel hadi.
Hasan mı?
Senden önceki en iyi arkadaşımdı. Şimdi sen en iyi arkadaşımsın. Gel bakalım. Aslında o da en iyi arkadaşım da seninle daha fazla şu anlık iş yapıyorum. Çünkü arkadaşlar Enes birazcık daha şey, ne denir ona, bu yapı konularında birazcık daha uzman olduğu için arkadaşlar ondan yardım istiyoruz. Şimdi gidelim. Koşalım hızlıca şöyle. Gidelim ve yavaştan satışlarımızı başlayalım. Şöyle hemen koş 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 koş. Vardık sanırım. Evet. Dostlarım hemen şuraya da bunu Allah koyduk. Tamamdır. Şimdi gel bakalım buraya. Şunları da bunun içine koyalım. Bayağı oldu arkadaşlar değil mi? Şöyle bayağı oldu hem daha. Şuraya koyamıyor muyuz? Buraya koyalım. Bunları da buraya koyalım arkadaşlar. Ve evet artık dükkanımız hazır. Ve şuralara da silahlarımızı koyalım arkadaşlar. Şöyle 4 tane mi? 3 tane sanırım. Şuraya şöyle. Şunları da koyduk mu arkadaşlar? Gel bakalım Enes içeriye. Şurada bekle. Buyurun buyurun, bunları da alın ha.
Bu neymiş ya?
Tamam Samancı. Arkadaşlar. Fakir silah dükkanı açmış. Allah Allah. Vay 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 vay. Dur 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 hemen ona. Rakip bir dükkan açayım hemen. Nerede? Oha.
Efendim orada hemen.
Tamam tamam. Hemen gidiyorum.
Satışlara da başlamış. Vay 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 vay, dur dur dur, hemen silahlar alayım. Nerede benim silah depom? Hemen birkaç tane silah götüreyim ki oraya. Silahlarla daha rahat şunu da alalım. Tamamdır. Bir an önce varayım da. Zengin.
Bir dakika, bir dakika. Sen ne istiyordun?
Bir tane silah.
Bana iki tane sarar mısın?
Kaptan bana da iki tane.
Tamam tamam, hepinize vereceğim. Enes yetişemiyorum ya. Vallahi bekle. Şimdi sen bir tane istemiştin değil mi? Şöyle hemen. Enes'e veriyorsunuz parayı, bana değil, bana değil. Enes'e verin parayı. Uğraşamam şu an arkadaşlar çünkü karıştırabilirim. Bu da sizin de. Buyurun, bu da sizin.
İşlemler bitti değil mi? Tamam. Hemen konuşalım. Oha! Oha! Bu köylü ne kadar çok istiyormuş silahlar. Tamam tamam tamam. Hemen ben de kendi silahlarımı satmaya başlayayım. Şöyle hemen. Oo, kolay gelsin.
Ne? Zengin? Nasıl çıktın?
<laughs> Bitti sürem.
Nasıl ya?
Ay oğlum neyse. Evet köylü halkı. Beni dinleyin. Benimkiler daha kaliteli. Tek tip silah değil. Benimkiler uzaylı teknolojisi.
Bu yaptığın haksızlık ama. Ne yapıyorsun sen?
Sus be oğlum. Allah Allah.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Kim haksızlık yapıyor?
Oğlum sen yapıyorsun işte. Tek çek yapıyorsun ya. Hemen koyalım. Şunları alalım. Evet köylüler. Allah bu değil. Köylüler. Gelin bakalım. Aha Hasan şuna bir bakalım.
Vallahi şuradaki daha iyi gibi ha.
Bekleyin, bekleyin, gitmeyin.
<laughs> Bekle bekle, şimdiden daha koymadan hemen dikkatlerini çekmeyi başardım. Şöyle yapalım. Buraları da komple silahlarla kapatalım ki görsünler kalitenin nerede olduğunu. Şunları da koyalım. Şöyle. Şuraya da koyalım. Tamamdır. Evet. Haydi bakalım.
Gitmeyin köylüler, gitmeyin. Bak buradakiler daha iyi.
Buradaki daha iyi arkadaşlar. Buradaki daha iyi. Bakın şuna.
Gelin gelin şunlara bir bakın.
Ya durun, gitmeyin ya. <laughs> Durun, durun. Ya.
Gitsen oğlum. Ya müşterilerimi rahatsız ediyorsun. Polise şikayet edeceğim seni.
Ya dostum lütfen şu dükkanını kapat ya. Lütfen kapat. Bütün müşterilerim hepsini aldın. Bana 2 tane kaldı.
Bak bir şartla kapatırım.
Neymiş o şart?
Bu videoya 1000 like gelirse geldiği an kapatacağım. Evet, geldiği an kapatacağım.
Vallahi mı?
Tabii oğlum, bende yalan olmaz.
Arkadaşlar bu videoya 1000 like gelir mi? Eğer gelmezse Hasan Enes kaç tane elmas kazandıydık zengin gelmeden önce?
Dostum tam 864 elmas kazandıydık, artık çok azaldı.
Arkadaşlar lütfen hemen şu an, evet dostlarım şu an beğeni tuşuna basın da zenginin dediğini yapsın ve kapatsın arkadaşlar bu dükkanını. Yoksa biz batacağız ya. Buranın kirası ne kadardı?
Bir elmas ama normalde 7.64 diamond veriyoruz.
Ya arkadaşlar, evet dostlarım, eğer yapamazsak bir de kiraladık. Kiramızı ödeyemediğimiz zaman evimize haciz gelecek.
Oo, dostum çok kötü olacak.